Allah. Ya Rabbi.
Şu kocamana bak.
Anne.
Efendim.
Ben o kocaman balığım. O köpek balığı.
Değil ama adının ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakar mısın? Bu büyük balık ne?
Köpek balığı mı?
Yok canım. <laughs> Yok.
Hangisi?
Bu büyük.
Arap.
Arap mı?
Evet.
Şu kesilmiş balık ne?
O somona benziyor. O somon.
Somon. Çaylar geldi.
Hadi bakalım. Çaylarımızı
Anne,
Sardalya da var.
içelim.
anne o, o, o öyle mi kuyruk
Abi sardalya da var orada.
Öyle satılıyor o.
sardı?
Parça parça. Dilimleyerek satıyorlar somonu.
Ee, anne.
Efendim.
Ben olsaydım köpek balığı alırdım.
<laughs> Köpek balığı mı alardım?
Almış gibi ağzını açmış.
Ağzını mı açmış?
Ay bak şu şu.
Ha, gördüm. <laughs> Gel.